Moldova, Doğu Avrupa'da yer alan, hala nispeten az bilinen küçük bir ülkedir. Ancak tüm dikkatinizi hak eder. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra bağımsızlığını kazanmasından bu yana ülke birçok işgal ve zorlu dönem yaşamıştır. Günümüzde ise sakin ve huzurludur ve ziyaretçilerine benzersiz bir deneyim sunar. Ülke, insanlarının güzelliğiyle tanınır. Burada, keşfetmeye gelenleri etkileyen tipik Slav hatlarına sahip, doğal ve büyüleyici güzellikte kadınlarla karşılaşırsınız. Başkent Kişinev'in nüfusu yaklaşık 700.000'dir. Ülke genelinde ise yaklaşık 3 milyon kişi yaşamaktadır. İklim özellikle kış aylarında sert olabilir. Ancak pitoresk köylerle tarihi şehirler arasında değişen manzaralar nefes kesicidir. Resmi dil Rumencedir. Buna rağmen Rusça yaygın olarak konuşulur ve büyük şehirlerde İngilizce anlaşılır. Ekonomik açıdan Moldova, Ukrayna'dan sonra Avrupa'nın en yoksul ikinci ülkesidir. Buna rağmen yaşam kalitesi, Latin Amerika'daki birçok ülkeye ve daha pahalı bazı Avrupa ülkelerine kıyasla şaşırtıcı derecede yüksektir. Kira, gıda ve hizmetler Avrupa'nın diğer bölgelerine göre çok daha ucuzdur. Bu da bütçenizi zorlamadan keyifli bir seyahat yapmanızı sağlar. Bir hostelde ya da basit bir konaklamada bir gecelik oda ücreti yaklaşık 20 euro, yerel bir kafede bir öğün ise yaklaşık 4'tür. Doğudaki ayrılıkçı bölge olan Transdinyester, Sovyet atmosferini korumuş olmasıyla ülkenin en ilginç yönlerinden biridir. Binalar, anıtlar ve mimari yapı, SSCB dönemini açıkça yansıtır. Bu bölgeyi ziyaret etmek, az bilinen ve benzersiz bir tarihin içine dalmak gibidir. Kişinev'in ana caddesinde, çoğu zaman her sokak adasında 5 tane olmak üzere çok sayıda döviz bürosu bulunur. Tarımın yanı sıra ekonomi büyük ölçüde, yurt dışında çalışıp ailelerine para gönderen Gastarbeiter olarak adlandırılan gençlerin havalelerine dayanır.
Gezginler, modernlik ile nostalji arasındaki güçlü karşıttan etkilenecek ve kimlikleriyle gurur duyan, meraklı ve misafirperver insanlarla tanışacaktır. Moldova'da farklı bir gelecek hayali kuran genç bir nüfus da vardır. Birçok genç erkek çalışmak için yurt dışına göç eder ve geride çok sayıda bekar kadın bırakır. Bu kadınlar genellikle genç ve bekardır. Yabancılarla tanışmaya açıktırlar ve bazıları doğal cazibelerini koruyarak ekonomik durumlarını iyileştirmeyi amaçlar. Toplu taşıma oldukça ucuzdur. Bir bilet yalnızca 30 sent ya da 6 Moldovliusu tutar ve banka kartıyla ödenebilir. Ukrayna sınırına yakın bölgelerde ise, ülkelerindeki zor koşullar nedeniyle Moldova'yı yeni ilişkiler kurmak ve yeni fırsatlar yakalamak için bir şans olarak gören genç, bekar Ukraynalı kadınlarla da karşılaşabilirsiniz. Moldova toplumu, geleneklere, aileye ve topluluğa derinden bağlıdır. Halkı sıcak misafirperverliği, dürüstlüğü ve sadeliğiyle tanınır. Müzik, halk dansları ve yerel festivaller, zengin ve canlı bir kültüre dair güçlü ipuçları sunar. Kişinev sokaklarında ya da diğer Moldov köylerinde dolaşmak, ziyaretçilerle bir an paylaşmaktan mutluluk duyan, gülümseyen ve meraklı insanlarla karşılaşmak demektir. Pratik açıdan bakıldığında, Moldova'da seyahat etmek turistler için oldukça kolaydır. Çoğu milliyet kısa süreli ziyaretler için vizeye ihtiyaç duymaz. Ulaşım ucuzdur. Otobüsler çok ekonomiktir ve özellikle Yandex Go uygulaması sayesinde taksilerle dolaşmak oldukça pratiktir. Yerel para birimi olan Moldov Leusu, Avrupalı ve Amerikalı ziyaretçiler için oldukça erişilebilirdir. Visa veya Mastercard ile herhangi bir ATM'den para çekilebilir. Yine de yanınızda biraz nakit bulundurmak faydalıdır. Göreceli yoksulluğuna rağmen ülkenin sunacağı çok şey vardır. Tarım önemli bir gelir kaynağı olmaya devam eder ve kırsal manzaralar son derece güzeldir.
Renkli pazarlar, küçük yerel dükkanlar ve işleriyle gurur duyan zanaatkarlar keşfedersiniz. Yaşam basittir ama otentiktir. Mütevazı gelirlere sahip insanlar bile güvenli, yeşil ve doğayla iç içe bir ortamda yaşar. Moldova'yı ister turizm için ister insanlarını tanımak amacıyla ziyaret edin. Gelenekle modernlik, doğal güzellikle insani cazibe arasındaki etkileyici karşıtlığı keşfedersiniz. Erkek göçü nedeniyle sıkça bekar olan Moldovalılar, son derece ilgili, zarif ve çevrelerindeki dünyaya meraklıdır. Doğu Avrupa'dan genç kadınlarla, pitoresk ve otantik bir ortamda tanışmayı hayal edenler için Moldova benzersiz bir destinasyondur. Tarih meraklıları da eski binalar, anıtlar ve kendine özgü atmosfer sayesinde Sovyet geçmişine dalabilir. Kişinev'in bazı semtleri ve özellikle Transdinyester, etkileyici bir mimari mirası korur. Tarihsel anlatılar ve geçiş süresindeki kültürlerle ilgilenen ziyaretçiler için burası tükenmez bir keşif kaynağıdır. Resmi adıyla Moldova Cumhuriyeti, batısında Romanya, doğusunda ve kuzeyinde Ukrayna ile çevrili küçük bir Doğu Avrupa ülkesidir. Yaklaşık 33.846 kimlik bir alana sahiptir. Çoğunlukla ovalar ve yumuşak tepelerden oluşur ve soğuk kışlarla sıcak yazlarla karakterize edilen karasal bir iklime sahiptir. Ülke, Besarabya, Transdinyester ve tarımsal üretimin yoğun olduğu diğer kırsal bölgeler gibi çeşitli tarihi bölgelere ayrılır. Transdinyester, bazıları tarafından Moldova'nın parçası olarak görülse de, uluslararası alanda tanınmayan, kendi hükümeti ve para birimi olan özerk bir bölge gibi işlev görür.
Siyasi olarak Moldova, devlet başkanı olan bir cumhurbaşkanı ve tek meclisli bir parlamentoya sahip parlamenter bir cumhuriyettir. Moldova her zaman bu kadar yoksul veya ihmal edilmiş değildir. Sovyet döneminde küçük ama iyi yönetilen ve verimli bir cumhuriyetti. 20. yüzyılda Sovyetler Birliği'nin kontrolü altında planlı ekonomi benimsenmiş, bu da kalkınmayı yavaşlatmış ve yoksulluğun artmasına yol açmıştır. İlk bakışta Moldova, komşularından çok farklı görünmez. Karpatların doğusunda yer alan ülke, tarihinin büyük bir bölümünde özellikle Osmanlı ve Rus İmparatorlukları olmak üzere birçok imparatorluğun kesişim noktasında bulunmuştur. 1991'deki bağımsızlığından bu yana Moldova, Avrupa yanlısı ve Rusya yanlısı güçler arasındaki siyasi gerilimlerle şekillenmiştir. Genç nüfus Avrupa Birliği'ne entegrasyonu desteklerken, bazı yaşlı kuşaklar ülkenin Rusya ile tarihsel bağlarına sempati duymaktadır. Moldova, Ukrayna'dan sonra Avrupa'nın en yoksul ülkelerinden biri olmasına rağmen ciddi ekonomik zorluklarla karşı karşıyadır. Ancak yaşam kalitesi Latin Amerika ve Doğu Avrupa'daki birçok ülkeden daha yüksektir. Üstelik bu ülkeler daha pahalıdır. Göç yaygındır. Birçok erkek yurt dışında çalışır ve ailelerine para gönderir. Son dönemde, ülkede fırsat ve istikrar arayan genç, bekar Ukraynalı kadınların sayısında artış gözlemlenmiştir. Moldova mutfağı, ülkenin kültürel ve tarihsel zenginliğini yansıtır. Geleneksel yemekler Slav, Romen ve Türk etkilerini birleştirir ve cömert, otantik lezzetleriyle öne çıkar. Tipik yemekler arasında peynir, ekşi krema veya ette servis edilen bir polenta türü olan mamaliga ve et ile pirinçle doldurulmuş, yavaş pişirilen lahana sarmaları olan sarmale bulunur. Peynir, elma veya balkabağıyla doldurulan pilinte adlı börekler, hafif bir öğün için idealdir. Ev yapımı erişteli ve hafif sirke dokunuşuna sahip tavuk çorbası olan zim, Moldovalılar arasında çok sevilir.
Moldova, 1991'den beri Sovyetler Birliği'nden bağımsızdır ve ekonomisini organize edip geliştirmek yaklaşık 30 yıl sürmüştür. İçecekler Moldov kültüründe önemli bir yere sahiptir. Ülke, özellikle Cricova ve Purcari bölgelerinin kırmızı ve beyaz şaraplarıyla ünlüdür. Bu şaraplar güçlü bağcılık geleneğini yansıtır. Moldov konyakı da yumuşak ve aromatik tadıyla klasikler arasındadır. Moldova'da dışarıda yemek yemek ucuzdur. Yerel bir kafede tam bir öğle yemeği yaklaşık 4'tür. Mutfak bol porsiyonlu, lezzetli ve taze malzemelerle hazırlanır. Bu da Moldov kültürünü yemekler aracılığıyla keşfetmenizi sağlar. Ayrıca Moldova'da, birçoğu bekar olan 2 milyondan fazla Ukraynalı kadın bulunmaktadır. Bu durum ülkenin kültürel çeşitliliğine katkı sağlar ve tanışma ile kültürel etkileşim için fırsatlar sunar. Avrupa'da benzersiz bir bağ. Moldova, yoksulluğun günlük yaşamın güzelliğini ve insanların cömertliğini gölgelemediği, barışçıl ve misafirperver bir ülkedir. Gelenekleri, cazibesi, manzaraları ve etkileyici insanlarıyla, benzersiz deneyimler, samimi karşılaşmalar ve hala nispeten az bilinen, sürprizlerle dolu bir Avrupa bölgesini keşfetmek isteyenleri kendine çeker. İster turizm, ister kültür ya da kişisel tanışmalar için gelin, Moldova size unutulmaz bir anı bırakacaktır. Saygılı ve açık fikirli olursanız, insanların samimiyetinden ve bu küçük Doğu Avrupa ülkesinin zarif cazibesinden etkileneceksiniz. Yerel gençlerle tanışmak isterseniz, hafızanıza kazınacak bir gençlik, zarafet ve otantiklik karışımıyla karşılaşacaksınız. Dünyadaki çoğu insan muhtemelen Moldova'yı harita üzerinde gösteremez. Eğer siz gösterebiliyorsanız, tebrikler. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olun ve ekranın sonunda önerilen videoyu izleyerek keşfe devam edin.